Bugün sizlerle muhteşem bir videonun önündeyim. Arkadaşlar işte muhteşem bir video içindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben az önce bir tane kutum vardı arkadaşlar. Şuradaki beleş kutu vardı. Arkadaşlar onu açtım. Bir baktım şöyle hani aynı Crow'un rengi, aynı Crow gibi böyle bir şey geliyor. Dedim Crow çıktı ama Rosa çıkmadan Crow çıktı arkadaşlar. Rosa çıkmadan Crow çıktı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim adım bir seviyeydi. Ben onları yükselttim arkadaşlar. İşte hani ben böyle bir şeye ortak <laughs> olmam diyerekten yaptığım bir şey. Ben bunları yükselteyim ne? Arkadaşlar ben bunların şeyini biriktireceğim böyle. Neydi? Ben bunların böyle elmaslarını biriktireceğim. Anka Crow ya da beyaz Crow falan alacağım. Bakın arkadaşlar ben fotoğraf çekmiştim. Şurada var hatta fotoğraf. Arkadaşlar ben bütün benim arkadaşlarımı gösterdim. Bakın. Crow çıktı böyle yeni yazıyor. Yine yeni. Bunu geç. Rosa çıkmadan Crow çıktı. Arkadaşlar kupa sayını görüyorsunuz bak. Bak kupa sayını görüyorsun bak. 996 kupa Crow. Bakın arkadaşlar burada da 1 yazıyor. Bakın bu da çıkış anı. Ve arkadaşlar ben de gözlerime inanamadım. Böyle çıldırdım, böyle yataktan yatağa atladım. Arkadaşlar şimdi ben de Crow oynayış diye bir video atacağım şimdi. Ama arkadaşlar ben bu videoyu hiç kimseye işte ben bu hesabı hiç kimseye vermeyeceğim. Yani yorumlara yazmayın abi takas edelim mi ya da hesabı bana verir misin demeyin arkadaşlar. Ben bu hesabı hiç kimseye vermem. Burada arkadaşlar benim bir sürü hesabım var. Benim bir sürü hesabımda bazılarında Sandy var, bazılarında Crow var. Mesela burada Crow'lu. Bazılarında Spike var, bazılarında Leon var. Yani arkadaşlar benim burada gördüğünüz bütün karakterleri ben açtım. Ama bütün karakterler hepsi farklı bir hesapta. Mesela bu hesapta Crow var. Diğer hesabımda Leon, işte Spike var mesela. Diğer hesapta da Crow, işte ne Crow ya Leon var. Diğer hesapta da Sandy var. Bir tane hesapta hepsi var mesela. İşte öyle bir şeyler var. Yani arkadaşlar oyun benim için yani bitti sayılır. Bitti yani dostluk maçı açarak böyle şey zaten burada var. Aksesuarlar, yıldız güçleri. Burada zaten hepsi var. Yani benim için oyun bitti sayılır ama yine de oynayacağım. Hani ben oyunu sevmeyene kadar oynarım. Hani bitti bitmedi benim için önemi yok. Burada arkadaşlar görmüşsünüzdür. Yorumlara Brock'u aç demeyin arkadaşlar. Çünkü ben bir sonraki videoda açacağım arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda dediğim yani Dynamike'ı işte 2000 kupaya geleceğim arkadaşlar. 2000 kupaya geleceğim zaman onu yapacağım, açacağım. Ben zaten bunu öldürdüm ki.
Arkadaşlar bu arada milletlerde işte hani size demiyorum da hani şu anda benim olduğum maçtaki kişiler mesela diyorlar ki oha diyorlar arkadaşlar. Mesela ben de öyle maçı giriyordum böyle oha diyorum, adam maçın sonunda böyle adamın kupa sayısına bakıyorum mesela 500 falan filan diyor mesela. Hani oha diyorum, adamla yazışıyorum, sen oyuna para falan mı yatırdın diyor. Yo beleşe çıktı diyor. Ben de öyle yani. Ben de o zamanlar üzülüyordum. Şimdi de çıktı ya, çok sevindim. Arkadaşlar var ya, yemin ediyorum yataktan yatağa sıçradım. Crow çıktı diye, Crow çıktı diye. Ama çünkü benim hiçbir hesabımda Crow yoktu. 14.000 kupalı hesabım var. İçinde Crow yok. Bu 1000 kupa işte 996 kupaydı, Crow çıktı. Yani bu bir şans yani. Benim diğer hesabımda da vardı arkadaşlar Crow. Onu gitti benim Yağız abim kilitledi arkadaşlar. Hani bilerek mi yaptı, bilemeyerek mi yaptı ben onu bilmem. Ama hesabımı arkadaşlar kilitledi. Hani o hesabı almak için arkadaşlar her şeyi yaptım. Alamadım ama Brawl Stars bana Crow'la hesabı verdi. Arkadaşlar benim de şey, ben size fotoğraf gönderdiğim zaman işte demişsinizdir arkadaşlar. Orada bir seviye Arda yazıyor ay. Orada bir seviye Arda yazıyor. Şimdi niye Arda yazıyor diye söylersiniz. Çünkü arkadaşlar ben bir seviye Arda yapmıştım. Şimdi ben dedim ki Crow çıktı dedim. Crow çıkmasına rağmen ben hepsini bir seviye yapmam dedim. Crow'a yakışmaz dedim. <clears throat> O yüzden arkadaşlar adımı da Arda yaptım. Ay ben de adımı bırakırım. Adımı da Arda yaptım. Ya çok güzel bir şey ya şu bak. Şunu koyamıyorsun ama bunu koyuyorsun. Adımı da tabii ki de sarı yaptım. Crow çıktığı için. Aa, arkadaşlar anladım ben. Benim daha önce adım sarıydı. Ve ben bunu koymuştum. İşte ben bu ekran fotoğrafını koymuştum. Öyle sarı olduğu için bana illa bir tane efsane verecekti. Onunla da Crow verdi. Oğlum bakın arkadaşlar, çünkü bunlarda sarı bakın arkadaşlar. Mesela Leon'un, Sandy'nin, Spike'in böyle sağ taraflarında böyle sarı bir şey var. Bakın mesela arkadaşlar. Spike keskin nişancının sarı bir şeyin içinde işte yanlarında sarı bir şey var. İşte arkadaşlar mesela o da sarı. Ben bunu koyduğum zaman bu da sarı. Adımı da sarı yaptığım zaman oha öyle Crow çıkıyormuş arkadaşlar. Taktik bu, deneyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben bir kutudan çıkardım. Bir kutu. Böyle 30 kutu falan biriktirmedim. Bir kutudan biriktirdim. Arkadaşlar orada zaten yüksekti. 1138'di zaten.
Şimdi de bir bakacağım arkadaşlar. Yani sizlerle bakacağım. Şimdi hesabın çıkma oranı kaç diye. Ama bilmiyorum, bence şey böyle 700-800 olmuştur. Şimdi benim bir tane hesabım vardı. Mortis ve Frank çıkarmıştım. 1200'den şey 800, 600, 300'e kadar falan filan indi. Ama tabii ki de şimdi yine yükseldi çıkma oranı. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse ben hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yok ya da bu değil de ben diğer videoda da söylemiştim galiba. Neyse bu videoda da söyleyeyim. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ama bunu yapmayacağım. Benim bir tane hesabım vardı arkadaşlar, ben az önce söyledim ya. İşte hani Mortis'le Frank'le hesap çekilişi. Ama 1900 kupa, ben onu 2000 kupa yaparım. Ve ultiyle keselim bari şunu. Şurada ölmeyelim diye vuralım. Ama canım da bir olsun, belki ölürüm falan filan. Hah. Oldu. Ay. Arkadaşlar bu arada yorumlara oğlum sen leş gibi oynuyorsun demeyin. Çünkü arkadaşlar hesap kilitlerini 1-2 yıl oldu arkadaşlar. 1-2 yıl oldu yani. Ben de 1-2 yıldır Crow oynayamadım. Yani o yüzden ben işte kötü oynayabilirim. Orada arkadaşlar ben Crow'u Türkiye sıralamasına götüreceğim. Bakın şu anda az kupayım ama yine ben götüreceğim. Bakın Crow şurada. Kaç? Oha 1009 kupa diyor ama tabii ki de max. Ben de max yapmaya çalışacağım. 800 diyor yuh. Ama max oynuyor tabii ki de olur. Arkadaşlar sizler beraber bir tane kutu açalım mı? Hadi arkadaşlar. Bana güç verin. Güç verin arkadaşlar. Güç verin de Rosa çıksın. Ama daha önce çıkma oranlarına bir bakalım. Kaç kökleri şuradan bas. 544 mü? Oha benimkisi 1100'dü, nasıl o kadar düştü? Neyse. Ama zaten Rosa çıktı. A çıkmadı. Arkadaşlar bende Rosa çıkmama laneti var ya. Rosa Rosa. Milletin efsane çıkmama laneti var. Benim ender çıkmama lanetim bu. Arkadaşlar ya da ben bunu alayım mı ya? Hadi bu videonun da şerefini bir bırakıp bir açalım arkadaşlar. Bunu da hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. 11 karakter olduk. 1000 kupada. Evet, tamam.
Şimdi ya tamam ya, dur dur dur. Arkadaşlar bir de şey ay ne dostluk maçı, ben de dostluk maçını taktım. Savaş topu oynayayım. Arkadaşlar bu maçtan sonra ben dostluk maçı oynayacağım. Çünkü şey hani ben Crow'un hani yıldız güçleri hani değişmiş mi? Ya da aksesuarını ben çok merak ediyorum. Böyle herkes diyor ki Crow'un aksesuarı çok iyi falan filan. Falan filan diyorlar arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Allah'ım yarabbim, alamadım onu. Ben nasıl alamadım? Neyse. Zoom Piper atamaz ki noob. Hadi at at. Noob dedim de özür dilerim <laughs> şimdi. Ya Dodo ne saçma bir isim ya. İşte isim ya. Arkadaşlar bu arada karşı takımda da bir kişi var. Şey onun adı da Arda. Hadi ulti at, ulti at. Ne yapıyorsun El Primo? İşte şunu şuraya bir atayım. Uy, herkesi ben kestim vallahi billahi. Ver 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 ver, pas ver, pas pas. Oğlum pas ver, ben zaten hızlıyım. Hadi iyi halt yet. Ah. Dedim orada bizim orada belki El Primo topu atar da alırım bir gol atarım da olmadı. Neyse. Bir tane daha kutu açabiliyor muyuz? Yok yok, açamıyoruz. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım Muhammed. Şimdi arkadaşlar burada çok yazabilir. Çünkü bakın arkadaşlar onun hesabı şöyle, hani sizlerin aklına kalmasın. Şöyle şöyle bir hesap arkadaşlar. Benimkisi de böyle bir hesap. 10 numara. Rosa çıkmadan Crow çıktı ya. Dedim ki bu kutudan karakter çıkmazsa dedi ben şerefsizim dedim arkadaşlar. Ama Rosa çıkacak dedim ben. Rosa çıkmadı ve Crow çıktı. Ne etkinliklere bakalım. Neyse hadi gel, yaptım. Dur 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 arkadaşlar, ben dostluk maçı atacaktım. O yüzden dostluk maçı yapayım. Şimdi davet edeyim abi. Arkadaşlar bu arada bu benim son maçım olacak. Hadi gel gel. Hadi 10 saniyem var. 10 9 8 7 6 5. Ya bu neyse at gitsin. Neyse arkadaşlar ben size bir maç atayım.
Ben şunu çok merak ettim. Bak her zaman tamam diyor bak mesela. İşte mesela ben şu anda yıldız gücünü seçmeyi unuttum da neyse bu da iyi bir yıldız gücü. Kötü değil, insan yavaşlatıyor. Hani daha önceden Crow'um olduğu için tabii ki de yani ben ne biliyorum. Ya yemin ediyorum ki özlemişim ya Crow'u. <clears throat> Arkadaşlar benim diğer hesabım olsaydı Crow Max olacaktı. Çünkü Crow 8 seviyeydi. Shelly zaten 8 seviye, 550 yıldız puanı vardı. Şey neydi? Altınım yetersizdi. Arkadaşlar o da 5500 kupalardaydı. Aman dur, bu ne? Hepsi çok az şey. Bak mesela ben buraya gittim. Buraya basayım. Buna basayım. Ama daha az can götürüyor, ben bunu anladım. Çünkü ben bunun bir videosunu izlemiştim de. Adam böyle Crow'un şey aksesuarıyla bütün karakterler vs yapmıştı. Sadece 5-6 karakter onu öldürmüştü. O da ultiyle falan. Aslında ultisi de öldürmüştü neyse. Ha, nereye pusuyorsun oğlum? Nereye nereye? Dur ben buna basayım. O adam bir şey var mı? Yok. O yıldız gücü yoktu. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ha, uy, iyi kurtuldum. Canım daha az olsaydı böyle 900'lerde ölürdüm. Yo sen bana mı karşı oldun? İşte ben böyle bir saat bekleyeceğim, zaten çıkmayacak. Şuradan da çıkabilir bak. Ama şuradan çıkacak bak. Bak orada. Hadi bak bana atlasın, ben de kaçacağım. Niye bana atlamadın ki? Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bye.